Evet, gelelim Fatoş fotoğraf makinesinin, e, pratik bir kullanımını anlatmaya. Evet, makine Fujifilm'in H S yirmi FinePix E X R modeli. Tam profesyonel bir makine değil fakat, e, tam profesyonel makinalara taş çıkartacak bir makine diyebilirim. E, bunu araştırabilirsin de şeyde, e, internet üzerinden. E, şimdi bu makinenin özelliği, en büyük özelliği E X R özelliği var. Şurada göreceksin, az sonra anlatacağım. Bak şurada yazıyor modlarda. E X R özelliği, e, bütün manuel yapabileceğin ayarların hepsini cihaz kendisi, e, yapıyor. Gerekli ayarlarını da ben yaptım. I S O değerlerini, ayarlarını falan ayarladım. E X R'de çekeceğiniz fotoğraflarda iyi sonuç alabilirsiniz. Diğerlerinde biraz ayar ve profesyonellik ister. E, tabii kullanacak arkadaşlar bu işi biliyorsa onlarda da güzel fotoğraflar alabilirler. E, pratik birkaç bilgi vereceğim. Ha, bu arada şu flash'ı ben sana gönderecektim. Bunu haricen aldım. Yurt dışından getirdim. Valla çok güzel bir flash. E, hatta şöyle yapalım. Birkaç şeyini de göstereyim. Şöyle, e, birçok özelliği olan gayet güçlü bir flash fakat senkronunu sağlayamadım makineye. Yani bağlantısını sağlayamadım. O yüzden bu flash'ı sana göndermeyeceğim. Ee, bir problem var yani uzun süredir kullanmadım. İki gündür uğraşıyorum şunu yapmak için ama olmadı. Kendi mevcuttaki flash'ı da zaten gerekli işi görecektir. Ee, birincisi yani şu pratik bilgi, yani hemen ilk elinize geçer geçmez, e, kullanmak isterseniz diye fazla yorulmadan, e, kullanmanız için. E, ön kapak açma bilinir zaten ama şöyle klips var. Klipse basarak açıyoruz. Çıkartıyoruz. Klipse basarak tekrar kapatıyoruz. Yani bıraktığımız zaman orada tutmuş oluyor şöyle. Neyse, açalım şimdi. otuz x zoom var. yedi yüz elli metreyi bir metreye getirebilen bir özellik bu. Ee, bunu manuel kullanıyoruz. Yani zoomları elimizle çevirmeli, e, şekilde. E, dediğim gibi tam profesyonel bir makine değil. Fakat, e, çok başarılı. Yani şu kullandığımız zoom olayını yedi yüz elli metredeki bir şeyi bir metreye getirebilmek için yirmi bin liralık lens almak lazım. Ama bunda, e, ihtiyaç yok. Ona göre tasarlanmış bir cihaz. O yüzden makine çok iyi, yani onu söyleyeyim. E, ve E X R modunda veya manuel modda ayarlarını düzenlediğin zaman kumaşın dokuma desenine kadar fotoğrafını çekebilen bir makine. Yani yakın odaklama şu mesafeden bile, şu parmağımın arasındaki mesafeden bile kumaştaki, e, Dokumayı, dokumayı odaklayarak, odaklama dediğim yani bilirsiniz normal fotoğraf makinelerinde de cep telefonunda da bazen odak bozulur. Bu o odağı yakalıyor. Yani öyle bir güzelliği var. Ee, hatta arkadaşın makinayla biraz kıyaslamasını da yaptık. Ee, gayet başarılı, yani işinizi görebilecek düzeyde. Evet, makinenin açma kapama, açma kapama tuşu şurada on ve off şeklinde zaten yazıyor. Kapatalım. Bence şu flash'ı da üstünden alalım. Önce şu flash'ı bir çıkaralım. Çünkü bu size lazım olmayacak. Göndermeyeceğim çünkü. Evet, flash'ını çıkartalım. Evet, flash çıkardım ama yani normal kendi flash'ı da var. Bak flash e, açım yeri de şurası. Buradan açıyoruz flash'ını. Bu şekilde elimizle kapatıyoruz. Böyle açıyoruz. Evet, bunun e, ayrıyeten şu L C D ekranının bir özelliğini göstereyim. Bu da çok kolaylık sağlıyor fotoğraf çekimlerinde. Bu ekran hareketli. Bu ekranı iki yönlü yukarıya, yani şöyle dik çekimlerde ileriye çekiyorsunuz hafiften, yön verebiliyorsun aşağıya doğru. Yani şu ekran hareketli bir ekran. Bunu istediğiniz modda kullanabilirsiniz. Micro S D e, hafıza kartı özelliği var. Tabi bunu hub'la kullanıyoruz. Yani bunun büyük şuraya yerleştirirsiniz micro S D'yi. Şu kısımdan şöyle ileri veriyoruz. Şu şekilde yana kaydırıyoruz. Bıraktığımız zaman açılıyor. Buraya hafıza kartını ters yerleştiriyorum. Şu şekilde yerleştirip tekrar şu şekilde kapatabiliyoruz. Şuradan video kayıtları almak için, televizyona bağlamak için ve ses çıkışı için. Ayrıyeten, ayrıyeten şey, e, yani makinenin, e, ses kaydetme özelliği de var. Sesli video çekimleri de yapıyor H D olarak Full H D. Evet, bir makinemizi açalım. Şöyle on off ona getirdik. Evet, ekranımız geldi. Ekranımız geldi bu şekilde. Flash'ı kapatalım. E, X-ray modunda bir Şöyle resim alalım. Şimdi fotoğraf çekildiğinde deflanşör diyorduk sanırsam. Yani kusur ediyorsam affolsun, hatalı söyleyebilirsem. Ee, şuna yani fotoğrafı çekerken önce odak için yarım basıyoruz. Yani parmağımızı bastı-, bastırıyoruz. Şu sesi duyuyoruz. Odak için. Şunu duyuyoruz. Sonra tamamlıyoruz. Yani sonra basıyoruz. Şimdi süreliği aldı tabi. Önce basıyoruz. Sonra çekiyoruz. Burası böyle. Evet, burada çektiğimiz fotoğrafları görebilmek için şöyle telefonum odaklayamadı. Evet, odakladı. Çektiğimiz telef-, e, fotoğrafları görebilmek için şuna basıyoruz. Basıyoruz. Şu anda geldi. Ee, sağ sol olarak şunları kullanıyoruz. Şu yuvarlağın etrafındakileri sağ sol olarak kullanıyoruz. Ee, büyütmek istersen, resmi büyüterek görmek istersen buradan küçültmek için büyütme ve küçültme ve büyütüp istediğiniz noktaya gelmek için de yine şun, şunları kullanıyorsunuz. Şu şekilde. Video çekimlerinde şunu kullanıyoruz. Şu kırmızı düğmeyi. Tekrar ana menüye dönmek için şuna dokunmamız yeterli olacak. Video çekimleri burada. Full H D bir çekim sağlıyor. Çok güzel bir çekimi var. Ee, sadece biraz fazla odaklama yapıyor videoda. Ama gayet başarılı bir video çekimi mevcut. İstemediğimiz resimleri silmek için tekrar rehbere giriyoruz. Rehbere nereden giriyoruz? Şuradan. Rehbere girdik. Şurada R A W yazıyor. Çöp kutusu var zaten. R A W. R A W'a basıyoruz. Kes uygula seçeneği geliyor. Uygulaya gelip onay tuşu menüdür. Onaya bastığımız zaman o resmi silmiş oluyoruz. Tekrar R A W'a bastık. Bir daha kes uygula geldi. Uygulaya gelip menüye bastığımız zaman resmi temizlemiş oluyor. Hadi bunu da silmiş olalım. R A W uygula, ortaya menüye basıyoruz. Resim silindi. Şu anda resim yok. Tekrar ana menüye dönmek için fotoğraf menüsünü kullanabiliriz.
Bu şekilde. Şimdi bunun, e, bir özelliği daha, yani birçok profesyonel, e, demeyeyim, hiçbir profesyonel makinede olmayan ve aranılan bir özellik. Şimdi biz L C D ekrandan sürekli böyle, e, bakarak fotoğraf çekmek istemiyoruz da daha profesyonel olup, e, hedeften görmek istediğimiz zaman, e, yüz tanıma, e, sistemi var bunda. Yani yüzümüzü yanaştığımız zaman ekran buradan şuraya kayıyor. Bak şöyle. Ekran oraya geçti. Yani göz, göz takibiyle profesyonel bir çekim şu şekilde. Bakalım kamerayı yakalayabileceğim mi? Evet, böyle çekmek istiyorum mesela ben. Veya buradan gibi bir özelliği var. Demiştim zaten, şu ekranı istediğin yönde kullanabiliyorsun. Aşağıya, yukarıya. İki kademe, bir yukarı var, bir aşağı var. Az bir şey de ileri alabiliyorsun. Şu şekilde bir şey oluyor yani. Şöyle. Daha fazlası yok. Yani sağa sola yok. Sadece yukarı aşağı bu şekilde. Ee, istersen şu ekranı tamamen kapatıp buradan kullanmak istiyorsan şurada bir düğme var. Ne yazıyor orada? E V F L C D yazıyor. Yani şuna bastığımız zaman bir daha basalım. Direkt hedefe geldi. Gözle çekim yanaşarak şuna tekrar basarsak ekrana döner. Sonra bakalım burada neler var işinize yarayacak. Buradaki ayarlar zaten, e, profesyonel makine kullanmayı bilen kişiler eğer manuelde çekim yapacaksa, manuel veya buradaki, e, diğer özellikleri kullanacaksa şunlardan faydalanabilir. Ama çekilen resimleri büyütme küçültme şurada. Manuel ayara geçtiğin zaman I S O değerleri burada, buradan ayarını yapıyorsun. Ha, bunları çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. E X R özelliğini kullandığınız sürece. Yani şunu odaklama yapamadı telefon. Evet, E X R. Şu programı, bunu eğer manuel kullanmak isteyen veya, e, bu ayarları yapabilirim diyen kişi manuelde de kullanabilir ama E X R gerçekten güzel sonuç veriyor. Bence E X R'de kullanılması yeterli. Evet, zoom olayını herhalde söylemiştik. otuz x zoom var.
Şuradan yapıyoruz. Çevirerek yedi yüz elli metreyi yanaşabilirsin. Yani yaklaşık bir kilometredeki kuş çekiyor. Öyle söyleyeyim. Ayrıyeten bir de dip kısmında ayar yeri var. Bu, e, netlik ayarıyla alakalı. E, kullanıcı dener isterse kendisine göre. Ondan sonra burada çoklu resim çekimlerinde kullanılan bir şey var. Şu. Şunlar. E, mesela şu özelliği kullandığın zaman, e, en iyi resmi seçme özelliği var. Ön tarafa getiriyor. Şöyle bir bakalım nasıldı. Unuttum ben de ama bir basıyorum. Ekranımıza ne gelecek? Evet. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Buna basılı tutuyoruz. Ayarlarını değişmek için. Altta şurada off falan çıktı mesela. Şuradan da yön tuşlarından ilk dört kare demiş mesela. En iyi kare seçimi demiş. Ama ben bunu off'ta kullanıyorum. Ee, diğeri neydi? Diğeri de herhalde, e, mesafeyi grafiksel olarak gösteren bir özelliği var ama neyse, onu kullanacağınızı sanmıyorum. Yani kısacası şunu E X R'de kullandığınız zaman çok kaliteli, çok başarılı fotoğraflar alacağınıza inanıyorum. Ben şöyle bir hatta bir örnekleme yapayım. Evet, hırkamı çıkarttım. Şöyle bir birlikte bir odaklama yapmaya çalışalım. Şimdi mesela normal fotoğraf makineleri, profesyonel fotoğraf makinelerinin bu mesafeden, şu mesafeden bakın yaslamışım. Tamamen sıfıra sıfır yaslamışım. Çekebilmesi için özel bir lens alınması lazım ki, e, ciddi paralar. Şimdi şuna bakın. Odak aldı. Bütün dikiş hatlarını da, tabii siz buradan şu anda göremiyorsunuz. E, çünkü telefonun kamerasıyla bunu çekiyorum ama kendi ekranında baktığım zaman resmen üzerindeki tüylenmeyi bile çekebiliyor. Şöyle yapalım bir daha. Yani şu mesafeden odak hiçbir makine almaz. Net söylüyorum. sıfır sıfır yaslamışım yani şu şekilde. Biraz uzak çekelim şöyle. Tabi burada ışığı da iyi kullanmak lazım. Şu anda ben Evet, şöyle bakalım. Resme gelelim. Yani şu anda resim kötü görünüyorsa bu telefonun kamerasının özelliğinden, yoksa şöyle biraz da yaklaştıralım. Şöyle yapalım ekranı. İş yerindeyim bu arada. Şöyle ekranı yaklaştıralım. Zoomlayalım bakalım ne çekmişiz. Evet. Şimdi bu makine bol ışık seven bir makine, onu söyleyeyim. Ee, ne kadar güzel ışık kullanırsanız o kadar verimli. Dış çekimleri çok iyidir. Ee, akşam e, çekimleri, yani ev içerisindeki akşam çekimlerinde e, çok başarılı olduğuna inanmıyorum. Yani iyi aslında ama manuel ayarları çok iyi bilmek lazım. Ben manuel ayarlarını çok iyi bilmediğim için e, çok iyi sonuç alamıyorum ben. Ama e, oda çekimleri, ev çekimlerinde destek ışıkla e, çok güzel resimler alabilirsin. Sonuçta Full H D çekim yapıyor. E, yani iyi olacağını düşünüyorum. Denemek lazım. Başka ne özelliğini anlatalım? Evet, pil. Pil. Pil takma yeri. Evet, alkalinli pil normal kullanıyoruz. O da şuradan şöyle çevirelim. Cihazımızı kapatalım. Cihazı kapattık. Ters çevirdik. Pil biraz dört tane kalem pille çalışıyor ama şey, şarjlı pil olması lazım. Böyle normal e, pillerle güzel çekemezsiniz. Ben şarjlı pillerini içinde yollayacağım. Zaten artı eksi gösteriyor hangisi olacağı. Pilli olması bence daha avantajlı bataryalı olmasından. Çünkü batarya bittiği zaman yarıda bırakabiliyor. Pili her yerde bulabiliyorsun. Yani bir Duracell pil. En, en, en azından Duracell pil kullanılması lazım yani. Ama içerisinde ben şarjlı pillerini göndereceğim. Şarj edilip kullanılabilir. Ondan sonra başka neyimiz vardı? Anlatacağım. Heh, şimdi gelelim. Size şunu da göndereceğim. Sırada montumu. Evet.
Çok anlatmaya gerek yok. Bunda sadece bir ayrıntı göstereceğim. Yani çok basit bir şey çünkü yani kullan-, kullanım açısından. Ayrıntımız şu olacak. Şimdi bu fotoğraf makinesinin, e, ben bir parçasını kaybettim. Yani şu, ne diyorduk buna? Tripod. Tripoda sabitleme vidasını kaybettim. O yüzden kendimce bir çözüm buldum. O çözümü ben sana şimdi anlatacağım. Şöyle kamerayı şöyle koyalım. Evet, şöyle kalsın. Evet, parçamız bu. Sabitleme parçası. Bu vidayı içten, içten koyuyoruz. Şu şekilde. Buradan ucu çıkıyor. Ben ona göre bir vida seçtim. Bu şekilde yapıyoruz. Fotoğraf makinesini alayım. Evet, fotoğraf makinesinin şu fotoğraf makinesinin alt tarafında bu vidanın yuvası var. Yani şu, şurası. Vidayı oraya denk getirip elimizle çok fazla baskı uygulamadan, sıkmadan, yani sadece işte gevşek olmayacak şekilde sıkılıyoruz. Şöyle sıkıladık. Şu kanal, şu kanal oylumu, e, tripoda uygun olması lazım. Yani duruşu şu olacak. Bak şurada iki tane kanal var. Birisi arkaya, birisi öne gelecek şekilde. Bunu buraya sabitledik. Bunun işi bitti şu şekilde. Sonra ne yapıyoruz? Sonra da evet, burada makinenin ön tarafı. Önce ön tarafı oturtuyoruz. Şunu düzleyelim bir önce. Heh. Önce makinenin, makinamız arkadan görüyoruz. Şu ön tarafı oturtuyoruz. Sonra şuradaki mandalla düze getiriyoruz. Düze getirdikten sonra şu mandalla sıkılıyoruz tekrar. Ve şimdi makinamız tripod üzerinde çekime hazır. Odaklama problemi yapıyor şu anda telefonum. Bir saniye. Evet, odaklama problemi vardı.